Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kaplan. Ee, arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? P U B G Mobile'e giriyoruz. Arkadaşlarımla biraz bir maç atacağım. Şimdi e, ar- sınıf arkadaşlarım falan var yanımda, e, Adem. Şimdi onlar kardeşimle fight atıyor şu an. E, YouTube'da video yaptığımı bilmiyorlar. Şu anda sizlerle beraber e, şu an onlarla beraber oynayacağız. Oyunlarımız nasıl geçiyor, nasıl bitiyor, e, onları yapacağız. Yanımda Muhammed Emin Günay, kendisi benim en iyi arkadaşlarımdan biri. E, öbürü de Adem Aydoğmuş, bir de kardeşim İbrahim Taşçıoğlu arkadaşlar. Bugün e, şimdi ben e, oyun açılsın, ben o, e, videoyu öyle başlatacağım arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, e, oyunumuz açıldı. Ve e, evet bizim abi oyunda ve en iyi arkadaşlarımdan biri. Gördüğünüz gibi kız ar- e, arkadaşım burada. Aslında gördüğünüz gibi kötü bir şey var. Kızın sevdalısı var lan. Ya niye sevdalısınız oğlum? İşte bu sıkıntı arkadaşlar, ne yaparsınız? Kız on altı yaşında. Ben bunları istek atayım. Bunlar beni alsın. Ha, Emin de oyunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en alttaki Rise falan, İmeşta altmış bilmem ne artık. Onlar benim arkadaşlarım. Evet, İmeşta da kabul etti gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ben bundan alacağım bir tane. Ben bugün bu arada isterseniz arkadaşlar beni arkadaşlığınıza da ekleyebilirsiniz. Eklerseniz de benim için çok iyi olur. Şimdi <laughs> ya bozulma bozulma ha. Bozulacak mıydın? Ha. Göz gibi arkadaşlar onu ben tamam. Arkadaşlar çağırdı beni.
Ben, ben böyle oyunun ben
Ya sakin ol oğlum ya.
Sen
böyle oyunun sistemini
ne oldu oğlum?
Kanka çok oluyor ya.
ben böyle oyunun işletim sistemini
Bana da çok oluyor.
Ha.
Bugün gördün. Bir dakika bekleyin.
Ne oldu? Oğlum öl nasıl öldünüz lan siz?
Çok sinir bozucu değil mi?
Bunlar geberdi ben.
Aynen kanka ya.
Harbi ya.
Sana silah vermez. Takım arkadaşına M dört. Adamlara D P.
Abi bu arada sesin kesik kesik geliyor lan.
Kimin?
Şu an nasıl?
Alo.
Benim mi?
Şu an nasıl?
Heh iyi. İyi iyi.
Hı.
Bir saniye.
İnternet şey yaptı da.
Kanka ben e, klasik sandık açayım, bir saniye beklesenize.
E, İbrahim hazır ver. Oğlum altı heba oldu ya. Çok güzel oynamıştım.
Altı leş, altı leşin heba, heba mı oldu oğlum?
Bak abi.
Aga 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 kötü.
Taşlıoğlu iki dakika beklesene kanka.
Ben hazır çekin.
Emin bir devlet.
Arkadaşlar kutu açıyorum bu arada.
Taşlıoğlu bekle kanka.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Benim arkadaşlarım, benim en iyi arkadaşlarım. Şu anda evet çağırıyorlar.
Taşlıoğlu Mikaç.
Efendim.
Mikaç yoksa bunu sana yaparım.
Efendim.
Emin gel.
Ne? Nereye?
Yaptığımı yap. Taşlıoğlu ya Mikaç açarsın ya da sana okulda bunu yaparız.
Açtım açtım.
Toplu.
Açtım ama sesim gelmiyor.
Ha? Ha, başlıyorum. Herkes aktif değil mi? Aktif, tamam, okey.
Arkadaşlar şu anda bir olay oldu.
No problem.
Mikrofonum mobizen açık olduğu için onlara sesim gitmiyor. Bir şey oluyor şu anda, ben de anlamadım. Şimdi maça girelim, o, o zaman başlatacağım.
Maske, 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 maske.
Şimdi sesim geliyor mu? Hala mı gelmiyor? Ben mikrofondan yazayım o zaman. Ha, yazıyorum ben. Sesim gelmezse
Adem bak.
Gelmiyor.
Beni takip et, mükemmel atlayışımı yapıyor.
Nereye atlayacaksın?
Sabahtan beri. Prison.
Ölürsek senden bilirim. Bak okulda var ya okulda. Gösteririm sana o ilgiyi.
<laughs> Kanka ağzımıza sıçacak.
Ne yazıyor bu? Yazarım yazarım. Ne?
Sesim gelmez.
Gelmezse yazarım.
Bir. Ata.
Prison olmaz. Hayır, hayır, hayır. Pri
Let's do this.
Attı mı?
Cover me.
Oğlum sıçtık.
Sağ taraftan sağ.
Arkadaşlar biz şu an öldük. Prison. Her şey bitti.
Ben bir araç bulacağım.
Her şey bitti arkadaşlar bak.
Abicim sesinize uğraşma.
Dublajına gel be. Not bad. Emin atladığın atlayacağın yere senin ben ayrılın lan şundan.
Lan çocuğum.
Yardım. Emin ölürsün oğlum öl.
Help me. Help me, help me, help me, help me, help me.
Orada öleceksiniz Emin çok geç atladı, haberiniz olsun.
Bu arada çok da güzel attı.
Aynen.
Hayır, hayır.
Geç atladın kanka.
Olamaz.
Adamların hepsi çoktan indi. Al.
Adam dedim, hepsini babama attım ki ya.
Biri gitti.
İbo öldün. Kardeşim öldü arkadaş.
Emin kaç kanka, bence tutma.
Ben ölüyorum. Ben tuttum.
G G.
Ben tuttum.
Ben orada değilim.
Kardeşim için.
Hayır.
Emin bekle kanka, buralarda silah bulup geri seni kurtaracağım, söz.
Eymen abi ya atlayacağın yere sıçayım.
Ya adam güzel yere atladı ama geç atladık biraz. Emin ölme kanka, geleceğim.
Nasıl?
Bekle sen ölme.
Bir
Abim kaçıyor musun satayım ya?
Ben mi kaçıyorum?
öldüm ben bunları.
Ay yok abim kaçıyor.
Ölme ölme, geliyorum geliyorum.
Herkes, arkadaşlar bu arada
Sık dişini.
Bir dakika Emin abi.
Ha bunların ben hani sesi duyuyor musunuz bilmiyorum.
Öf bir olsun.
Emin?
Korkma korkma korkma. Sen abine bırak.
Yani bunları ben birazdan maç bitsin, ben bunların ee, sesleri geliyor mu gelmiyor mu bakacağım.
Sen işi ustasına bırak. Dedi ve kurtarmaya gelirken o da öldü.
Ona göre sizinle konuşacağım da seslerini
Sabret, biraz daha sabret. Azıcık daha sabret. Keleş. Ananı. Şu altıma sıçtım ya.
hepinizin ses arkadaşlar bütün hepsinin sesini atmışım.
doksan sekiz çıkıyor ya. İte bak.
Hepsinin sesleri çok kötü geliyor bu arada.
Neredesin?
Aa Adem abi çok kötü sıktılar.
Ben
Adem abi ölüyor. Şey şey. Ee, neydi?
Emin emin.
Emin abi ölüyor.
Lan biraz önce bu kim diyordu şimdi arkadaşlar ya.
Ya oğlum ölme bak, sen bana bırak ya.
Arkadaşlar biraz önce kardeşim bu kim diyordu.
Mermi götünü sıyırdı adam yedi on.
Sen kimsin diyordu.
Geliyorum.
Şimdi Emin.
Kısa silah bulaydım.
Zaten değilsin oğlum ya. Gol ya.
Buldum. D P buldum.
Hayır, U M P ile abi dövüyorlar Emin abi.
Oha A K bu.
Don diyorlar.
Dövüyorlar. U M P'le sıkmak yerine vuruyorlar mı Emine?
Yok don diyorlar.
Tam geliyorum geliyorum, buldum silah.
Aha can.
Bütün aslan parçası. Ana adam geldi.
Emin sesi.
Beralı var. Botun beralı var.
Lan koş lan. Yetiştim amı.
Reis sakin misin? Sakin.
Koş lan. Emin yetişti kardeşim.
Kimi kesiyorsunuz?
Burası İmeşta.
Silahın var mı?
Koş.
Tam Prison'un altından temizliğe temizliğe gireceğim ben.
Anasını çocuk anasına temizleyecekmiş Prison'un.
Emin abi çok güzel yerlere pusuyor var ya.
Nereye Faso?
Vay be, sarı dolar yiyeceğiz.
Ne pusması
Çok güzel
Dolar yiyeceğiz.
kardeşim?
yerlere pusuyor. Aynı bot gibi.
En aşağıda mı o yoksa kayalarda falan mı?
Ne pusması?
Emin abi bot gibi pusuyorum var ya.
Ne pusması kardeşim? Taktik bunlar böyle.
Taktik taktik.
Bayağı taktik.
Emin'in taktikleri pusmaktır.
Pusma taktik zaten.
Kesin çattı yemin ederim.
Bu arada arkadaşlar onlara benim sesim gitmiyor. Ben onlara buradan konuşuyormuş gibi gelebilir de.
Reis geldim sabret.
Bir salaklık yapıp başladım.
Onlar benim mikrofonum ee, ışığını bilmiyorlar.
Baba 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 bota bak baba.
Şu anda kapadığım...
Ananı satayım taş dolu ya, altıma sıçtım. Biraz vurdum biraz vurdum.
Taşçı sıçtım dur.
Lan!
Taş dolu ne yaptın? Ya ben var ya ben.
Nerede adam? Nerede adam? Nerede adam?
Evinin neyse önünde.
Arkadaşlar.
Nerede? Konum at, konum at.
Gıcık oldu Adem bu.
Yani ön tarafta işte, nasıl konum atayım, adamları göremiyorum şu an.
Bekle, geliyorum.
Ya abi şaka gibi ya. İki kişi ya abi.
Bana bayıldığını söylemiyorsun diye.
Ya abi adamlar nasıl bu kadar uzaktan böyle vurabilir?
Geliyorum.
Geliyor kanka adamlar, çabuk ol. Geldi, atlıyorum ben aşağı.
Hayır aklıma geldim.
Bayıldın.
Önümde beni bitirmeye geliyor.
Ya kaplan seni öldürdü.
Geldim, geldim, bitirme, bitirme ama.
Geldi.
Ya kayayı çabuk
Orada orada.
Ay ben niye çıktım?
bitirme. Bekle kayayı çabuk çık. Bak geldim.
Bitiriyor.
Arkadaşlar genellikle oyunlarımız böyle geçiyor. Güzel geçiyor aslında.
Haydi. Ya bir bak.
Bir de biz arkadaşça böyle kardeşim falan böyle bir ekip kurduk. Hani bir arkadaşlarımızın bir ikisi Fatih falan sezon iki falan oynuyorlar. Ee, böyle takım kuruyoruz. Arada beraber böyle fightlar atıyoruz. Beraber maçlarda oyun oynuyoruz. Hani arkadaşlar e, yani isteyenleriniz varsa gelip beraber oynayalım. Şimdi bana hmm, e, Royal Pass alacak abinin şu anda oyundaymış herhalde. Evet. Bak gidiyorum şu anda oyununa. Ado lobiyi alırsa. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Weekend'i kimlerde yüklü?
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.